Sterling'in yirmi sekiz gramlık Tornado modeli. Bu kurşun daha henüz yeni elime geçti. Ben de hem inceleyip hem de böyle bir atışla sizlerle video paylaşmak istedim. Ve beş atış yaptım namlu sabitlemeden. otuz beş metre mesafeden. Güzel bir şekilde bir araya topladı. Kurşunun çıkış hızı bin dört yüz altmış F P S. dört yüz kırk beş metre bölü saniye yapıyor. Çok ciddi bir hıza sahip. Yapı olarak da yirmi dört gram ağırlığında on yedi milimetre çapında bir çekirdeği var. Tapa içerisinde bulunuyor. İkisi beraber toplamda yani yaklaşık olarak yirmi sekiz grama ulaşıyor. Şu şekilde şu mevcutta göstereyim. Ee, kurşunun bu şekilde olmasının iki avantajı var. Bir tanesi e, bu durumda olunca namlu içerisinde sıvama yapmaz. İkincisi de çapı ufak olduğu için de zorda kalınan zamanlarda bir şokla bile çok rahatlıkla e, atılabilecek bir kurşun. İçerisinde de Nobel Sport A S barut var. bir yetmiş gram ağırlığında. Zaten o hızı veren barut bu. Yani bu şekilde yüksek miktarda olması hızı veriyor ama çok rahat bir atım var. Yani basıncı düşük. Ee, ben az önce yaptığım atışlarda hiç zorlamadı beni. Domuz avında e, tahribatı çok fazla olmaz ama bu şekilde yani bu hızla bir kurşun çok rahat bir şekilde vücuduna işler ama çok da yüksek şeylerde hani e, çok hani yüksek miktarlarla böyle tahribat yapma şansı yok. Bunun için bir üst modeli olan e, otuz iki gramlık e, kurşun daha iyi sonuçlar verdirebilir. Ama bu da hani zorda kalınan zamanlarda çok rahat bir şekilde kullanılabilecek bir kurşun arkadaşlar. Bu şekilde bir inceleme yapmak istedim. Herkese cümleten rastgele.